Tamam, bitti mi? He?
Bu sene benim yaptığım şimdi şey biliyor musun? Bak şuralar var ya. Şuralara bir kazaya vurmam gerek. Buralar çok kötü oldu.
Tamam, vurursun.
Çamuru diyor, he, vururum.
Yarın yağmur yağmazsa.
Yarın olmaz. Cumartesi olur.
Niye?
Ya cuma olur mu ya?
Cuma çıktıktan sonra yaparsın. He? Cuma'dan sonra olmuyor mu? Cuma çıktıktan sonra.